Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemin evindeyiz. İkinci evimizdeyiz yani. Bugün annemler taşınıyorlar. Ee, güzel bir video geliyor. İkinci evimizde neler olacak? Bir izleyelim. An geldi. Heh.
Niye nerede ya?
Taşımacılar geldi anneciğim. Aşkım o kapının girişine bir şeyler koysana canım.
Taş. Ne koyabilirim kapının girişine?
Şöyle taşla kapıyı tutabilirsin.
E, o e, bırak onu.
Aleykümselam. Evet evet kolay gelsin, hoş geldiniz.
Çıkmadı araba da.
O taraftan değil de şu taraftan çıkardı araba. Siz yukarıdan mı geldiniz?
Nereden yukarı? Yok, aşağıdan geldik.
Buradan. Aslında öyle çıkardı araba. Ters yönde çıkıyorsunuz şimdi. Genelde şuradan çıkıyorlar araba ama.
Söyleyelim o zaman.
Vallahi şöyle çıkılıyor. Oradan beton arabası da öyle çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Şu yönden çıkarlarsa.
Bu taraftan doğru mu?
Evet, bu taraftan aşağıdan yukarı doğru. Nasıl döndünüz ki öyle?
Böyle geldik.
Tamam, öyle dönecek.
Orada kaldı.
Söyleyeyim. Bak. Yukarı gitsin, hızını alarak biraz daha gelsin.
Aşkım aşağıdan yukarı geliniyor.
Aşağıdan yukarı daha zor, o kadar ağır araba.
Aşkım beton arabası da öyle giriyor. Bu türlü girmiyor.
İyi o zaman.
Ben biliyorum yani, üç tür beton arabası geldi öyle giremedi. Yine giriş yapamadılar tabii ki. Zorluyorlar. Kolay gelsin. Evet, sendelermiş.
İş yapıyor.
Bekle.
Ne? Hararet yaptı ya. Hararet yaptı. Taş koysana taş.
Sonra taş takılmasın geçenki gibi. Aşağıda da var abi taş.
Hararet yaptı.
Yaşar abi ne yapacağız böyle ya? Her seferinde ya.
Vallahi abla sizin yerler sıkıntılı.
Ya ne yapacağız ya? Bakın hararet yaptı araba.
Sizin yerler sıkıntılı abla.
Bence bırakmasın. Abi şimdi Yaşar abi normalde şuradan giriliyor.
Video da işte işte demin denedik.
Hızı alıp buradan girmek lazım. Neden?
Demin denedik.
Buradan hiçbir şekilde girilmiyor. Beton arabası da bu taraftan gelince giremiyor. O da ağır biliyorsun. Tek yol buradan ama neyse bu kadara kadar çıktıysa çıkacak artık. Bundan sonrası çıkar da harareti dursun bari.
Abi dinlensin araba da soğusun. Ondan sonra açalım. Ya açık kalsın, problem yok.
Zaten bu şekilde parkta indirdik.
Mehmet taş koydunuz tekerleklere.
İstiyorsanız birkaçını boşaltalım eşyanın ama boşalmaz değil mi şu an?
O açtık mı akar abla komple aşağı.
<laughs> Hiç bilmiyorum bak böyle işleri abi.
Komple aşağı akar.
Neyse. Olacak artık, yapacağız.
Şuraya çıksak sıkıntı değil de.
Aynen şuraya çıksan şimdi çıkar ama şurası zordu zaten. Şimdi bundan sonrası gelir.
Şurası zaten.
Ya geçer mi? Ağırlık arkada ağırlık.
Bu şekilde başladı. Emrah'cığım <laughs> kaçma. Burası da diğer odamız. Ivır zıvır odası olarak kullanacağız. Şimdi burası Emre'nin odası. De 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 de. Emre ilk odanla karşılaştı. <laughs> Fikirlerin ne? Eve ilk defa geldi.
Evet, YouTube'a video çekmenizi hiç sakıncalı buluyorum, yapmayın. Beni, beni kullanmayın lütfen.
Vallahi kullanacağım. Bu yakışıklılık kaçmaz. Evet, bakın babam e, bir kaza geçirdi. E, maalesef elini dün akşam e, dikiş atıldı boydan boya. İşte nazar göz diyelim, e, böyle çıktı diyelim. Bir daha olmaz inşallah. Emre böyle bir e, güzel bir avize tercih etti kendine, sade ve şık. E, buraya yatağını kurulacak. Emre e, yatağı, yatağı nereye kuracaksın? Kararın var mı? Biraz baktın mı?
Şu şekilde koyacağım.
Bu şekilde yatağa koyacağım. Peki e, ranz şeyin üç altılı.
Evet.
Altılıyı buraya koy.
Onu da bu şekilde koyacağım büyük olsa veya bu şekilde.
Şuraya altılıyı koysan, buraya da yatağını koysan, bilgisayarını şuraya koysan Ha.
Kapı açılmaz.
Belki açılabilir. Deneriz onlara. Haydi ben gidiyorum içeri. Goodbye. Heh. Avizeleri de ıvır zıvır odasına mı koyalım anne? Avizeleri.
Abla şunu vereyim.
Sipariş verdiniz mi Osman?
Bunu nereye koyayım canım?
Neydi?
Elimde kaldı. Ivır zıvır odasına koy.
Onu buraları ama arkaya koyalım.
Ivır zıvır odasına koyayım ben ya onu. Hah, şöyle ben de koyayım. Şimdi araba çıkmadı, yolun oradan buraya getiriyorlar.
Nereye? Boru'nun altına mı yapıyorsunuz anne?
Nereye?
He?
Buraya bir yere yapalım.
E boru nerede şu an?
O boru altında boru var aşkım.
Ama oradan gene eğim vereceksin değil mi akşam mecbur?
Tabii kazılacak işte.
Anne peki o boruyu gidere bağlamış mıydı adam?
Gidere bağlı şu anda, tuvalete bağlı.
Bağla. O zaman şu an orada patlıyor.
Burada evet, şurada bitiriyor.
<laughs> Çok saçma olmuş şu an.
Bir olay derken hangi olay?
Orayı kim açacak? <laughs> Şurada, şurası açılmaması lazım.
Artık
Birikim olmuş mudur diyorsun ya?
Bir iki.
biz kendimiz kazacağız onu.
<laughs> Bence de.
Ya toprakla moprakla o şey
Yok bir şey.
Daha henüz annemlere foseptik açılmadı da biz de onun gülmesini
olur.
Hayır canım, bir şey yapmıyor hiç kimse.
yapıyoruz. Ee, bodrumuz şurası.
Sadece sifon çekiliyor öylesine.
Ee, su bir de gidiyor şu an. Su giderlerimiz var.
Ha, su.
Çünkü şey işte lavabo mavabo.
O, onu da çok kullanmıyorum. Dışarıya doğru attım hep.
Evet, e, buraya foseptiği biraz ileri kuracağız. Çünkü bu kısma havuz gelecek diye düşünüyoruz. Şimdi bakın havuzun kalıplarını getirdiler. Nurettin Usta'nın çocukları. Bugün Nurettin abiye iş buldum. Selam söylersin. Bir takipçim Nurettin Bey'den fiyat alacakmış. Artık selamlarımı söylersin Nurettin abiye.
Peki.
Bizim havuza da gelirsiniz inşallah bir gün.
İnşallah.
Bekliyorum yani. Bugün Nurettin Usta'ya bir iş buldum.
Ha.
YouTube'daki takipçim Nurettin Usta'nın numarasını istemiş.
Ha.
Ee, zaten hep iş buluyoruz.
Nurettin Usta'yı aradın mı? Söyledin mi?
Yok söylemedim ama çocuğuna söyledim herhalde, söylerler.
Bence Nurettin Usta'ya söyle. Çok sevinirim.
Nurettin Usta pazartesi gelirse söyleyelim.
Bence de.
Pazartesi bana söz verdi.
Aynen, aynen.
Pazartesi gelirse verelim. Pazartesi gelmezse?
Şunu sadece alalım abi. Onu ıvır zıvır odasına.
Nereye gelecek? Size mi?
He.
Evet. Abdullah abi de gelecekmiş. Gelecek mi sence?
Gelecek, gelecek mi?
Yine üç kağıt mı yapacak yoksa?
Salı da geliyordu o yüzden dedik. Salı geliyordu, cuma geliyordu.
Ya önümüzde zaten şey var, yağmur var. Arada boşluk oluyor, gelecek.
Hadi bakalım.
Ha, zaten diyor yağmurda yapamaz diyor. Bak uzatıyor şu an.
Yağmurda yapıyor.
Abla beş tane yukarı.
Heh. Abicim şöyle koyalım. Herhalde o şeyin e, hurcun şeyi oraya koyalım. Ona fazla o taraflara bir şey koymayalım. Biz diğer yığmaları bu tarafa yapalım. Şu sağ tarafa. Onları gardıroba yerleştiririz hemen.
Kabanlar var ha İstanbul'da.
Kız olsa gidilir valla.
Havuzun suyunu boşalttım.
Ha. Ben oturacağım.
Ne yapayım? Yeşil yeşildi.
Bugün kola almaya gittim. Neredeyse yürürken uyuyacağım.
Gel canım yoldan.
Ben bakıyorum neler taşıyorlar. Abi bu mutfağa, o üzerindekine de bakıyorum, geliyorum hemen.
Öyle bir yere koyabilirsin.
Onu da mutfağa koy, ben oradan bakarım. Anne ben içerideyim o zaman.
Dur.
Düşeceksin sen ya otururken.
Gelsene annenin duygularını bir sor şimdi. Yeni gelecek evine ne düşünüyor?
Evet ya gerçekten. Şöyle bir
Dün gece ben
Heyecanlı mı?
fotoğraf çekeyim şöyle bir.
dün gece ben saat dörtte uyudum biliyorsunuz.
Ustamız da çıktı, kolay gelsin. <laughs> O zaten bütün gün orada.
Biliyorsunuz.
Hiç iş yapmıyor.
Osman çok tatlı.
Osman hep orada.
Adem öyle çok üzülüyor Osman. Vallahi en çok da Osman iş yapıyor.
Yok vallahi her görüşümde şöyle buldu.
Osman buraya gel. Osman şuraya gel. Osman buraya gel.
Evet anne, ne düşünüyorsun? Yeni evine taşınıyorsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Panik içerisindeyim. Biliyorsun ben taşınmalardan hoşlanmıyorum.
Elif taşınmış ve bitirmiş her şeyi.
Taşımış evet.
Gece üçe kadar diyor çalıştım diyor, bitirdim. Aynı annen gibiyim diyor. Hiç diyor sinir oldum ona diyor, bitirdim sonuna kadar işleri diyor. Tabii onların evi biraz daha küçük, biraz daha şey. Ee, taşıması kolay.
Memnun mu?
Memnun. Ee, şeylerden, nakliyecilerden de memnun kalmış.
Hı hı.
Ee, bize kazasız belasız memnun kalıp bitirirsek çok güzel olacak diye düşünüyorum.
İyi olur. Bir yerleşmesi var işte. Biraz da yorgunluk.
Ama e, heyecanlı mısın?
Yok hiç heyecanlı değil.
İşte ah, her zamanki heyecansızlık.
Ben heyecanımı <laughs> kaybetmişim.
Biz heyecanlıyız ama değil mi aşkım?
Ama şu an video çekiyoruz anne. Heyecanlıyım demen lazım.
Çok heyecanlıyım.
Çok.
İçim içime sığmıyor.
<laughs> Ben gerçekten heyecanlıyım.
Allah Allah.
Gerçekten ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Mutlu.
Ee, yani gerçekten e, sizin adınıza ben heyecanlıyım. Havuzun kazılmasını da çok net olarak bekliyorum.
Ablacığım mutfak sağdaki oda orada.
Soldaki.
Soldaki oda pardon.
Yani havuzun kazılmasını, foseptiğin kazılmasını, dozerin girmesini ben seviyorum.
Belki hani yerleşince daha mutlu olurum da böyle bir şaşkınlık var.
Dozer sanırım gelemeyecek anne ama ya.
Neden?
Dozer bizim orada.
O büyük dozer ama bana gelecek olan küçük dozer.
Öyle mi?
Abla sandalyeleri de oraya bir şey mi koyacağız?
Evet.
Koy ablacığım oraya koy.
Sol tarafa mı? Sol odaya.
Biz geliyoruz zaten.
Ayakkabı ayakkabı terlik falan var.
Ha gidiyor seninkiler ha.
Evet ben bir gireyim, bir yardımcı olayım.
İçeride içeride.
Ufak tefek açılmalara başlayayım mı? Mutfak dolaplarımız takılmıştı bu şekilde. Şuraya fayans yapılacak.
Bak bunlar eve zarar veriyor. Tamam bırak bak çiziyor evi.
Bakın bu şekilde kolileri buraya yığdırdık.
Tamam mı? İkiniz de. Gel canın sıkılıyorsa ön bahçeye gel.
Koltuklar geldi. Ee, koltuğun bir ayağı hafif kırılma olmuş. Ee, onu düzeltecekler. Bakın bu şekilde sobamızı baş köşeye koymuşlar şöyle. Hmm.
Buradaki oda gördüğünüz gibi burası çamaşır kısmı, banyomuz.
Beraber oynayalım. Gel. Beraber oynayalım gel. Bahçede olmaz. Gel odada oynayalım.
Selamun hello. Sen bayağı kurulmuşsun yerine.
Ben bayağı yatıyorum.
Bayağı kurulmuş Emre. Yeri hoşnut. Tamam, manzaran da güzel. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bizimki yine ağlıyor.
Altı yaşındaki çocuk olmaz.
Yine ağlıyor. <laughs> Bakın burada ıvır zıvır odası. Burası yatak odasını kuruyoruz.
Abi çok fazla.
Abiler sağ olsun bu şekilde kuruma işlemi yaptı. Bu da Ikea'nın yatak odası. Çok güzel bir yatak odası. Kurulumu da güzel oldu. Buraya yakıştığını düşünüyorum. Buradan da bakın annemin buradan bir vadiye bakışı var. Bir de bu taraftan şöyle yandan göstereyim bakışı var. Güzel yani az bir şey kaldı şu an için. Ee, az bir şey kaldı. Şöyle göstereyim. Buzdolabımız kaldı. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi şeyler kaldı sadece. Onun dışında birkaç koli daha var, bitiyor. İnşallah artık taşınacağız. Bakın evin etrafı çok dağınık ama süper bir projeyle geliyoruz. Havuzumuzu kazdıracağız. Taşınmanın ikinci gününden merhabalar. Annemler ufak tefek yerleşmiş. Bakın odalarımız bu şekilde. Ee, tabii hani yatak odası, çocuk odası, ıvır zıvır odası. Çok bir yerleşme görmüyorum. Ama bakalım mutluluklarını soralım. Selam.
Tabii benim evi çek dağınık dağınık değil mi?
<laughs> Daha henüz yerleşmediniz. Bugün ikinci günümüz.
Evet.
Ee, nasıl hissediyorsun anne?
İyi hissetmiyorum çünkü ev çok dağınık. Huzursuz ediyor. Her şey eksik olduğu için şu anda da tam yerleşemiyoruz yani. Dolapların bazıları kurulamadı, işte bulaşık makinesinin hortumunda problem oldu falan filan derken Ece böyle kaldık yani.
Peki huzur olarak nasıl geçiyor buradaki?
Aa çok güzel. Çok huzurlu, çok da mutluyum. Güzel.
Yani.
Yani dün gökkuşağı gördük mesela. Böyle bir şey yoktu yani.
Evet.
Üç dört kere.
Sen de mi mutlusun? Bakın tam şu karşı manzarada, e, şöyle elimle göstereceğim. Tam şurada bir gökkuşağı vardı. Onu da üzerine eklerim. O kadar şahaneydi ki. Şimdi babam hem borsayla ilgileniyor. O süreçte borsa kötü.
Borsa kötü.
Evet, e, baba ne yaptın? Nasıl, memnun musun evden?
E ben memnunum. Çok güzel. Eğleniyoruz. Geziyoruz.
Herhangi böcek, yılan, akrep bir şey karşılaştınız
Ya.
Hiçbir şey yok bizim evde.
mı? Vay be!
Bizim burada yok. Bizim burada kesinlikle yok.
Vallahi yok.
Ya ne kadar güzel. İşte bizim orada çıktı. <laughs>
Akşam bir tilki geldi, kapıyı çaldı, içeri almadı.
Yok bir tane bir tane gerçekten şuradan bir uyuz köpek geçiyor, gidiyor.
Alsaydınız iki.
Günde bir, bir sefer o kadar.
Yani bize böyle hayvanlar gelmez. Neden? Söyleyeyim.
Ha bir dakika, bizim panterimiz var bak.
Bizde panter var. Panter olduğu sürece hayvan girmez içeri.
Oğlum.
Kesinlikle girmez.
Şimdi annemler Scottish Fold bakıyor.
Oğlum.
Ee, o yüzden bunlar da e, biliyorsunuz cins kediler, aslında onun için biraz korkmuştuk ama gayet yolunda. Hatta bence e, çocuklar açısından <laughs> korkmalıyız. Çocuklar daha tehlikeli kediye göre. Durmadan oynaşıyorlar hala. Ee, yani mutlusunuz evde, huzurlusunuz. Bir de yerler dağınık tabii ki.
Mesela her yer, ya mesela soba borusu eksik. Su borusu patladı oradan.
Evet.
Bulaşık makinesini çalıştıramıyoruz.
Anne, anne bizim oturalı iki buçuk üç ay oldu. Hala eksiğimiz var.
Evet, foseptik yok.
O eksik.
Daha ev düzene sokulmadı.
E, foseptiği kazdıracağız inşallah en yakın zamanda. E, foseptiği kazdıracağız.
Bir daha gelirsiniz yani daha güzel bir halde görürsünüz. Ben biliyorsun severim.
İnşallah ev turu yaparız.
Evet.
Bir ev turu yaparız. O halde biz taşındık. Sizler de yine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın altına yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.